7-8 Nisan'da Gabar'da bir operasyon yaptık. Ondan önce de Mardin'de bir operasyon yaptık. 6 kişiyi Mardin'de etkisiz hale getirdik. 10 kişiyi de Gabar'da etkisiz hale getirdik. Ama biz öldürdük veya canlı bıraktık demedik. Orada Botan saha sorumlusu televizyonlara da çıktı. Kırmızı listede Özgür Gabar Kod, Fırat Şişman yaklaşık 15 gündür, 17 gündür elimizde canlı. Özelliği ne bunun? Türkiye'deki teröristlerin %50'sinin başı bu. Kırmızı liste. Bu adamın ikinci özelliği ne? Aşağı bölgede istihbarat dahil birçok alanda etkinlikte bulunmuş yıllardır. Vahyettin Karay vardı. O da terör örgütünün önemli isimlerinden bir tanesiydi. O etkisiz hale getirildi. Onun yerine bunu götürdüler, bunu gönderdiler. Şimdi bu da gitti. Yani bu da elimizde. Ve çok önemli bilgiler verdi. Birçok ülkeyle ilgili kritik bilgiler verdi. Ve esas itibariyle bunu buraya gönderirken, bu operasyonda bir anekdot da anlatacağım. Bunu buraya gönderirken diyorlar ki 300'ün üzerinde terörist var. 11 tane de hareketli timin var. Kolun var diyor. Geldim diyor. Ne 300 terörist bulabildim. Kandırmışlar beni diyor. Bir tane hareketli kol biliyor. Kimse kafasını çıkarmıyor bir taraftan. Operasyon da oradaki şöyle gerçekleşti. Biliyorsunuz oradaki mağaraya sızdı bizimkiler. Mağaranın başına. Sızan kahraman da terör örgütü kıyafeti giydi. Leşker kıyafeti. Bizim helikopter tepeden geçerken mağaradan çıkıyor gözcüsü. Bu leşker kıyafetli heval diyor. Bu Türk helikopterler niye geziyor burada deyince bizimkisi kafadan yakalayıp etkisiz hale getiriyor. Şimdi çok güçlü kahramanlarımız var. Bu ülke için kendisine adayan insanlar var. Ve ölümü ölümle korkutur der Sayın Cumhurbaşkanımız. Ölümü ölümle korkutan kahramanlarımız var. Ve inanın bunlar yeminliler ve terör örgütünden bir tek mensup bırakmayacaklar. Bunun farkındalar. Zaten Türkiye'ye kimse gelmek istemiyor. Bunu nereden biliyorsunuz diyorsunuz ya. Türkiye'ye kimse gelmek istemiyor. Neden biliyoruz? Yani bir takım istihbari değerlendirmelerimiz var. Ama biz sadece burada işte 469 ton, 500 ton gıda ile geçirmiyoruz yani. Onların günlüklerini ele geçiriyoruz, yazışmalarını ele geçiriyoruz, kendi yazdıklarını ele geçiriyoruz, haberleşmelerini ele geçiriyoruz. Bütün müktesebatlarını ele geçiriyoruz. Yakalıyoruz, konuşturuyoruz, şeylerini alıyoruz. Yani biz yapmamız gereken her şeyi adım adım. Şimdi biz bu kadar sığınağı, barınağı nasıl bulduk?
Kendimize ait tekniklerimiz var. Yani şunu söyleyeyim, Türkiye sadece teröristle mücadelede çok önemli bir noktaya geldi, doğru. Ama yani bunu savunma sanayinde Türkiye iyi bir noktaya gelmeden geldi dersek eksik söylemiş oluruz, değil mi? İnsansız hava aracımız var, atak helikopterlerimiz var, yerli mühimmatlarımız var, sınır duvarlarımız var, termal kameralarımız var. Yani Ahmet Bey, siz duydunuz mu bilmiyorum da bizim gençlik zamanlarımızda askere giden gelenler şöyle söylerlerdi. Derlerdi ki ya adamların her şeyi var. Gece görüş dürbünleri var. Bizde hiçbir şey yok. Bugün bizde her şey var. Hem de sevgili müttefiklerimiz, çok sevgili müttefiklerimiz bir takım ambargolar uygulamalarına rağmen var.